Öztürk Serengil'in Yeşilçam'ı Benden Sorun adlı kitabında sıradaki anımıza gelelim. Şehir tiyatrosundan kovulması, rejisör Ulvi Uraz'a tokat atması ve Müjdat Gezen'le ilk kez karşılaşması. Sene bin dokuz yüz altmış bir. Öztürk Serengil diyor ki, o yıllarda Türkiye'de şöhretim iyice arttı. Galiba Necati Cumalı'nın bir oyunu sahnelenecekti. Tiyatro yönetimde sinemadaki başarımı ve şöhretimi hesaba katarak büyük rollerden birini bana uygun gördü diyor. Roller dağıtılmış ama son dakikada rejisör değişmiş ve Ulvi Uraz gelmiş. Ulvi Uraz sanatçılığı tartışılmaz biriydi diyor Öztürk Serengil. Denize İnen Sokak filminde de bu başarısını kanıtlamıştı diyor. Ulvi Uraz tiyatroya geliyor, herkese tek tek görüşüyor, tanışıyor. Sıra Öztürk Serengil'e gelince sanki ilk kez duyuyormuş gibi bir tavır takın-, tavır takınıyor. Demek filmlerde de oynuyorsunuz deyince rahmetli Şakir Arseven gülerek şöyle demiş. Nasıl olur Ulvi Bey? Sinemada çok tanınmış bir kişidir Öztürk Serengil. Filmlerden servet kazanır fakat tiyatro sevgisi yüzünden burada yıllardır beş yüz liraya talim eder. Ulvi Uraz şöyle der. Sinema başka, aktör olmak başka şeydir beyefendi deyip sözü Şakir Arseven'in ağzına tıkıyor ve başkasıyla dönüp konuşmaya devam ediyor. Öztürk Serengil diyor ki bu tavır hiç hoşuma gitmedi ama arkadaşlarımla göz göze geldik, onlar boş ver işareti yapınca olayı yatıştırdılar ve sesimi çıkartmadım diyor ve gülerek geçiştirdim diyor olayı. Dev gibi gördüğüm Ulvi Uraz birden gözümde cüce olmuştu. Beni küçümsemeye çalışması hiç de hoş bir şey değildi. Çünkü davranışı biraz da beni arkadaşlarımın gözünde küçük düşürmeyi amaçlıyordu. Bu gözümden kaçmamıştı diyor Öztürk Serengil. Ulvi Uraz, Öztürk Serengil'in Türkçesini hatalı bulduğunu söylüyor kendisine. İlk okuma provalarında Türkçesini hatalı bulduğu Öztürk Serengil'e takılıp kalıyormuş. Ama Öztürk Serengil diyor ki, mümkün olduğunca tatsızlık çıkmamasına çalışıyordum. Her dediğini yerine getirmek için didiniyordum. Aslında bu büyük aktörden bir şeyler öğrenmek gerekiyordu. Olayları hep iyi niyetle değerlendiriyordum diyor. Devam ediyor Öztürk Serengil. İki buçuk ay deliler gibi çalıştık. Hele son iki haftaya günde iki provayla girdik. Çok iyi olduğumu arkadaşlarım söylüyor ama sayın rejisör bu değişikliğimi, gösterdiğim çabayı belirtecek, maneviyatı açısından beni rahatlatacak değil bir çift söz, en küçük bir jest bile göstermiyordu diyor. Sonunda anladım ki bu adam beni sevmemeye kararlı. Zorla güzellik olmaz. Neyse efendim. Genel prova gelip çattı. Ertesi gece gala vardı diyor. Heyecanımız sahnelere sığmıyordu. İlk kez kostümlü, makyajlı oynayacaktık. Her zamankinden iki saat önce kulise geldim. Atif, Atıf Avcı abimle dereden tepeden konuşuyorduk. Derken yanımıza çocuk tiyatrosu elemanlarından bir çocuk geldi. Ve kendisine şu kötü haberi verdi.
Öztürk abi, figüran kadrosundan birisi senin yerine oynayacak, maalesef sen oynayamayacaksın der Öztürk Serengil'e. Gerçekten de Öztürk Serengil figüran kadrosunda Erdin, Erdinç diye birisinin e, bu rolü oynamak üzere hazırlandığını görüyor. Makyajını yaptığını ve kıyafeti onun üstünde görüyor. Öztürk Serengil ise peki oğlum çok sağ ol, böyle dedikodulara kulak asma deyip on iki yaşındaki ağlamaklı bu çocuğu yatıştırarak gönderiyor. Ne Öztürk Serengil ne Atıf Avcı ne de yanındaki diğer arkadaşları Ulvi Uraz'ın böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyordu. Ta ki sahne amiri Hamit Akınlı'nın gelip Öztürk Serengil'i Ulvi Uraz'ın çağırdığını söyleyene kadar. Öztürk Serengil hızla Ulvi Uraz'ın odasına gider ve onu makyaj yaparken ve şimdi hatırlayamadığı birisiyle konuşurken buluyor. Buyurun diyor Ulvi Uraz'a. Ulvi Uraz aynadan Öztürk Serengil'e bakarak çok sakin bir tavırla şunları söyler. Kardeşim, bu rolü sizden alıyorum. Başka bir arkadaş oynayacak. Siz rolü başaramadınız. Üzülmeyin. Belki de münevvebe ile oynatacağım. Daha karar veremedim. Yalnız bu gece o arkadaş başlayacak. Öztürk Serengil diyor ki ne demek o, anlayamadım diyor sinirle. Demek o ki rolü sizden aldım, başkasına verdim, hepsi bu kadar diyor. Makyajına döner. Öztürk Serengil hocam beni dinleyin der, bir şeyler söylemek ister ama o der ki şimdi makyaj yapıyor ve beyefendiyle önemli bir şey konuşuyorum der. Öztürk Serengil'in tepesi atıyor ve şunları söylemeye başlıyor. Olacak şey değil. Adamın yaptığı kalleşlik yetmiyormuş gibi bir de hademe paylar gibi beni payladı. Fevkalade sert ve kararlı açık kapıyı kapattım. Ürkek bir tavırla bana dönerek ayağa kalktı Ulvi Uraz. Buyurun kardeşim, ne istiyorsunuz benden dedi. Senin gibi bir adamdan ne isterim ki ben dedim. Sözlerinize dikkat edin lütfen dedi. Yanındakine duyuyorsunuz değil mi beyefendiciğim, buyurun işte Öztürk Serengil demeye çalıştı. Öztürk Serengil şöyle devam ediyor. Senin gibi bir adama yalnız bir çift söyleyeceğim. Dinlemeye mecbursun. Buyurun efendim dinliyorum, kısa olsun lütfen. Kısa mı uzun mu onu ben tayin ederim. Madem ki ben bu rolü beceremiyorum. Provadan on beş gün sonra ya da bir ay sonra, bilemedin iki ay sonra beni kenara çekip arkadaş çok uğraştım seninle olmuyor pardon desen eli eğilip elinden öper. Affedersin hocam çok mahcubum yapamadım. Bir süre de vaktinizi aldım harcadım derim. Ama sen oyundan bir gün önce gizlice adı sanı belli olmayan birini benim yerime çalıştırarak en azından öç alırcasına oyunculuk kişiliğime, onuruma dokunacak biçimde hareket ettin.
Hiçbir ahlak kuralına sığmayan bu namertliği yaptın diyor. Ardından şırak diye tokatı Ulvi Uraz'ın suratında patlatıyor. Ulvi Uraz imdat sesleriyle keklik gibi kendini koridora atarak kaçmaya başlar. Arkasından hızla atılır ve diyor ki Öztürk Serengil, bu kez tam haklamaya karar vermiştim. Niyetim o gece sahneye çıkamayacak kadar yüzünü dağıtmaktı Ulvi Uraz'ın. Aylar süren sinir savaşı meyvesini işte böyle vermişti. Ben Karadeniz çocuğuydum. Öyle görmüştüm, öyle yapacaktım. Kalleşliği bağışlayamam. Öç almayı sevmem ama adamın cezasını hemen veririm. Büyük patırtıya soyunma odalarından fırladılar, beni yakalamaya çalıştılar arkadaşlarım diyor. Olaydan sonra Öztürk Serengil tiyatrodan atılır. Ama şöyle der Öztürk Serengil. Ben de onu sinemadan sildim diyor. on iki yıl boyunca hangi filme burnunu soktuysa kopart, koparttım. Patronları tehdit ederek ona rol verdirmedim. Benim öcüm belki daha büyük oldu ama ne yapayım? Hayatım boyunca rastlamadığım bu tür kalleşliğe tepkim baş, başka olamazdı. Tiyatrolar benim her şeyimdi. Sanki evden ikinci kez kovulmuş gibiydim. Sudan çıkmış balık misali. Eşim, anne Marie gözlerimin içerisine bakarak şöyle dedi. Sen var çok büyük manyak. Eski ev yıkıldı, sen ağladı. Sen var çok büyük barbar, adam nasıl ağladı diyordu o Türkçesiyle. Bu sözlerle birlikte anne Marie de o gece kendini benimle birlikte sokakta buluyordu. Peki Öztürk Serengil Müjdat Gezen'le nasıl tanıştı bu hikayenin içerisinde? Az önce söylemiştik. Öztürk Serengil'e o kötü habere, haberi veren çocuk tiyatrosu bölümündeki on iki yaşındaki çocuk Müjdat Gezen. Şimdi tekrar o kötü haberin verildiği ana gidelim. Her zamankinden iki saat önce kulise geldim diyor Öztürk Serengil. Atıf Avcı abimle dereden tepeden konuşuyorduk derken yanımıza çocuk tiyatrosu elemanlarından Müjdat geldi. Öztürk abi, bir dakikanızı rica ediyorum, gelir misiniz lütfen dedi. Müjdat yanımdan ayrılmayan bir çocuktu. Babası arkadaşımdı. Kabiliyetli, cin gibi, büyümüş de küçülmüştü sanki. Giyinmeme yardım eder, bir dediğimi iki etmez, bir şey söyleyeceğim diye ağzımın içine bakardı. İşte o Müjdat yirmi yedi yıl sonra da en zor zamanlarımda yanımda olacak, jübilemi yapacak ve filmlerinde rol vermek için bazı prodüktörleri ikna edecek ve hiç değişmeyecekti. İşte koca sinemadan kalan kötü günlerimin tek sadık dostu, tek adam, Müjdat Gezen.